Abi buralı mıyız?
Evet, doğma büyüme buralı, Kırklareli.
Abi Trakya şivelerinden soruyoruz.
Trakya şiirlerinden mi?
Şivelerinden abi. Bak bir tane soralım abi sana. Aydamak ne demek abi?
He?
Aydamak.
Aydamak mı? Tehlikeli o ya, aydarım. Ay bak mesela karşıdakini aydarım, bak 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 karşıya bak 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 siyahlıya bak. Onu aydarım.
Abi, sürmek anlamına geliyor abi. Araba sürmek hani araba aydı falan. Neyse abi diğerine geçelim. Bızıklamak ne demek abi?
He?
Bızıklamak.
Mıcıklamak, gıdıklamak.
Mokor ne demek abi?
He?
Mokor.
Motor.
Mokor mokor abi.
Motor mu?
Mokor. Bu Allah'ın mokoru derler ya.
Ha, ne Allah'ın motoru. Onu da bilemeyeceğim.
Tevekkel ne demek abi?
Tevekkel manyak, kırk altılı.
Tırışka.
Ha, şişirdi onu böyle tırışka. <laughs> Fazla konuşursun yeter.
Son olarak şey soralım abi. Kapçık ağzı.
Kapçık ağzı. O da ileri geri konuşmak. Bırak şu kapçık ağzı.
Boş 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 konuş.
Ha, boş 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 konuşmak.
Abi çok sağ olasın.
Sağ ol.
Teşekkürler. Hayırlı günler abi. Kolay gelsin.
Hadi sağ ol. Bak çakka karşıya bak abi. Bak bak şu siyahlıya bak. Ha, kapat.
Sonra aydamak.
Aydamak yani nasıl diyeyim sana, eşeğe mesela aydarsın. Eşeğe mesela aydarsın. Hadi <laughs> ilerlet anlamında. Yani arabayı aydarsın, arabayı sür anlamında.
Tabii.
O anlamlara getir.
Ya şimdi başına eşya aydarsın falan ne tuhaf bir şey.
Yok yani <laughs> o, o anlamda değil abi.
Sürmek anlamına geliyor.
Yani sürmek yani arabayı mesela aynı şekilde dediğim gibi.
Bir memleketi burası mı abi?
Ben buralıyım. Doğma büyüme buralıyım.
Trakya. Size Trakya şivelerinden soralım abi.
Evet buyurun.
Abi birinciyi sorayım size. Aydamak.
Aydamak, aydamak çok farklı bir şeydir. Aydamak yani e, farklı bir e, e, olayda e, söylenilir ama mecaz anlama da çekiliyor yani.
E, bir şeyi kullanmak amaçlı.
Trakyaca nedir abi?
Ya Trakya, e, Trakyaca mesela işte aydayım sana falan hesabı.
Birinci. Araba sürmek anlamına.
Araba sürmek, motor kullanmak anlamında yani.
Abi, a- araba sürmek aydayım sana hesabı ya.
Aynen.
Ha, motor falan filan.
Sürmek amaçlı.
İkinciyi soralım abi size. Ee, bızıklamak.
Bızıklamak çok farklı yani, bızıklama, pandik atmak falan filan <laughs> öyle. O, o da o da sakız bir ortam.
Olmadı mı? Siz abi.
Aynı yani abi. Aynı sonuçta şey.
O da kurcalamak anlamına geliyor.
Yani kurcalamak anlamında.
Bir tane daha soralım abi. Ee, tospa.
Tospa yani ben bunu hiçbir şey duymadım yani öyle bir şey duymadım.
Kaplumbağaya tosbağa deniliyor diye duydum.
Aynen doğrudur abi. Bir dördüncüyü soralım. Taliga.
Talika zaten at arabasının koştuğu şeydir yani.
At arabası aynen.
Abi kızan ne demek abi?
Kızan bizim e, çocuklarımıza yani yetişkin delikanlıların bir e, ufaklarına söylenir.
Aynen, küçük çocuk anlamı.
Aynen küçük çocuk anlamında.
Mesela e, şeylerde dışarıda Kürtlerde mesela enik derler. Bizde de kızan derler.
Bir de bizim abi e, roman camiasında nenelerimiz bizi e, sallarken, ninni falan okurken daha farklı okuyorlar. Bir örnek verir misin abi?
Tabii ee, kızanım ee, e, abeyat kızanım ee, e. Aynen bu yani söylerler.
Son olarak size şey soralım abi. Mokar ne demek mokar?
Mokar e, <laughs> fötör demek.
E, örneğin bu yani fötör anlamında.
Tabii. Örneğin yani fötör, mokar, yani ikisi de aynı.
Onun bir de hayvan olanı var ama.
Aynı ya işte biz hayvan olanı gelmiyor aklımıza, ikincisi daha önemli.
O da hayvan oluyor diyorsun yani.
İkincisi daha yani o daha hayvansı yani.
O da öküz anlamına geliyor abi.
Tabii öküz anlamına geliyor. Mokar, mokar dediği zaman daha farklı <laughs> şeyler çıkıyor yani.
Abi birincisi şakıtmak.
Şakıtmak bir işi elini yüzüne bulaştırmak diye biliyorum ben. Doğru mu bilmiyorum ama.
O da var, hem ona geliyor hem yapmak anlamına da geliyor abi.
Ha, ben ben o şekilde biliyorum. Bir işi elini yüzüne bulaştırmak.
İkincisi abi bıldır.
Bıldır. Onu biliyordum ya.
Babaanneler söylüyor abi genelde bunu.
Evet. Onu biliyordum da. Ee, pas, pas diyorum.
Neyse geç, geçen sene geçen yaz anlamına geliyor.
Ha, peki.
Abi üçüncüsü aydamak.
Aydamak bir aracı, bisikleti, traktörü her neyse kullanmak, sürmek.
Aynen abi doğrudur. Bızıklamak abi.
Karıştırmak, kurcalamak.
Kızan ne demek abi?
Kızan kız çocuğu veya erkek çocuğu, yani ufak çocuk anlamında.
Doğrudur abi. Tevekkel ne demek abi?
<laughs> Tevekkel aklı bir karış havada.
Boş boş konuş.
<laughs> Evet, boş konuşan.
Abi şey soralım, mokar ne demek?
Mokor yani <laughs> yani şey, birisini aşağılamak anlamında kullanılıyor mokoru da, tam anlamını ben de bilmiyorum yani.
Hayvan olanı var abi onun. Bir de hayvan olanı var abi onun.
Öyle mi? Ne oluyor?
Yani öküz anlamına geliyor.
Öküz mü? Yani aşağılarken evet, mokor, öküz o şekilde.
Aynen. Abi piz ne demek?
Piz, içki, alkol.
Alkol doğrudur abi. Taliga abi.
Araba.
At arabası.
Araba, evet.
Tospa.
Tosbağa, kaplumbağa olması lazım.
Evet, doğrudur abi. Son olarak abi şey sorayım.
Doğru.
Somak ne demek abi?
Somak, şimdi somak burun demek ama biz Trakyalılar şişirdi somağını der.
Aynen.
Yani burnunu şişirdi, surat yaptı anlamında da kullanılıyor.
Doğrudur abi.
Doğru mu?
Doğrudur abi.
Geçtim mi?
Geçti abi. Çok teşekkürler abi, sağ olasın.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Herkese selam. Ve bu arada e, kanalınızı da takip ediyorum arkadaşlar. Instagram sayfanızı da takip ediyorum. Çok, son derece Trakya ile alakalı çok e, güzel videolar paylaşıyorsunuz. Sosyal medya hesaplarınızı da e, takip etmeye çalışıyorum. Bu videoyu izleyen herkesi de sizin sosyal medya hesaplarınız ve YouTube sayfanıza davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol abi. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
<laughs> Biz de seni takip ediyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Trakya şivelerinden soruyoruz.
Ha, ben Trakyalıyım.
Heh, tamam o zaman. Tamam, birinciyi soralım size. Şakıtmak.
Bunu babaannem hep söylüyor da.
Babaanneler hep söylüyor da.
Şakıtmak hani iyi batırdın gibi mi böyle? Çok yaptın gibi.
Heh, aynen.
Çok yaptın gibi.
Yapmak anlamı iyi yaptın ettiğin gibi.
Yapmak.
Ee, bıldır. Bunu da babaanneler çok söylüyor.
Bıldır mı? Vallahi bıldır yok.
Bıldır geçen sene geçen yaz anlamına geliyor.
Ay bizimkiler de kullanıyor ama ben tokatlıyım.
Şey soralım size. Tevekkel ne demek tevekkel?
Tevekkel.
Tevek mi tevekkel mi?
Tevekkel.
Ben Trakyalıyım şeyini kesin abi <laughs> en baştaki.
Ya bu boş konuşan geveze anlamına geliyor. Sonra bunu bilirsiniz. Peas ne demek?
Ha pis rakı, içki. <laughs> Onu da Ben de yoktu bu.
İçki anlamına geliyor. Tospa.
Tospa kaplumbağa.
Kaplumbağa. Ee, somak ne demek?
Soğan değil mi?
Yok.
Hayır susam.
Somak.
Soma hayır ya som Somak hatta şey böyle.
Somağına falan derler.
Onu biliyorum da yok yani.
Ama somak yaptım falan derler böyle. Yok.
Boş konuşmak gibi bir şey.
Yok, surat anlamına geliyor.
Sakal mı?
Yok, surat.
Surat. Abi ne an...
Çene, surat, aynen.
Çeneymiş be. Çeneymiş.
Son olarak şeyi soralım size. Bızıklamak ne demek?
He bızılan kurcalamak. Evet, kurcalamak.
Kurcalamak, karıştırmak anlamı.
Evet.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Aha. Kadın gene geldi.
Bana mikrofon verme ne dersin?
Çok teşekkürler Trakya T V.
Abi kolay gelsin. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler, sağ olun. Abi Trakya şivelerinden soruyoruz abi.
Mesela tabii ki doğma büyüme buralıyım.
Buralı mıyız abi? Abi soralım bir tanesini. Trakya şivelerinden. Aydamak.
Haydamak, sürmek, kurcalamak.
Bızıklamak ne demek abi?
<laughs> Mokar yani aptal insan.
Mokor ne demek abi? Ha, öküz.
Öküz anlamında, affedersin.
Tevekkel ne demek abi?
Tevekkel hiçbir şeyden anlamayan boş adam.
Boş. Tırışka ne demek abi?
Tırışka gereksiz.
Kapçık ağızlı.
Kapçık ağzı olur olmaz her yerde ağzını açan konuşan.
<laughs> Doğru söyledin. Son olarak tospa abi.
Ne?
Tospa.
Tospa. Kaplumbağa be ya.
Doğrudur abi. Abi çok sağ ol, teşekkürler.
Eyvallah.
Hayırlı günler. Valla Trakyalı olduğu zaman direkt takır takır gidiyor ki. Hocam Trakya şivelerinden birincisi aydamak.
Aydamak, yür yani gitmek, yürütmek.
Sürmek anlamına geliyor.
Evet.
İkincisi bızıklamak.
Bızıklamak ya bir şeyi karıştırma anlamında.
Kurcalamak anlamına geliyor.
Kurcalama aynen.
Mokor ne demek hocam?
Mokor. <laughs> Mokor. Ya aslında daha çok Allah tam çıkarttıramayacağım onu ya.
Ya hayvan adı olan öküz anlamına geliyor.
Ay, mokor olabilir evet. Evet.
Tevekkel ne demek?
Tevekkel yani bir şeyi tam yapamayana deniliyordu galiba ya. Tam böyle.
Aptal anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Piz ne demek?
Pis, iç- alkol tabii ki yani Trakyalıyız.
Kapçık ağızlı.
<laughs> Yok onu da çıkartamayacağım acaba nasıl diyordu.
<laughs> Boş boş konuşan anlamına geliyor.
Evet.
Son olarak şey soralım. Tospa ne demek?
Tosbağa şey eee, bir hayvandı.
Hayvan.
Evet şey kaplumbağa kaplumbağa.
Bızıklamak.
Bızıklamak, kurcalamak.
Kurca.
Bir şeyi <laughs> alttan alttan kurcalamak.
Aynen doğrudur. Bak bu kolay. Tospa.
Tospa. Tospa. Çok güzel bir soru sordu.
Aynen güzel.
Tospa. Ne bileyim abi, tospa bildiğin kaplumbağa işte.
Heh, aynen doğrudur. Üçüncüyü soruyorum. Bu da kolay bir soru. Aydamak.
Aydamak. Arabayı kullanmak. Bir yere <laughs> bir şey götürmek.
Aynen sür sür <laughs> sürmek anlamında.
Aynen.
Bak bu da kolay. Taliga.
Taliga at arabası. Beygir arabasına diyorlar.
Aynen doğrudur. Pale.
Pale.
Küçük çocuk.
Aynen doğrudur.
Kö- köpek encane diyorlar pale.
Aynen. Peace. Peace.
Pis, çekelemek.
<laughs> Aynen, İçmek anlamı.
Devam çek. <laughs> Başka varsa sorabilirsiniz abi.
Eyvallah kardeşim, çok teşekkürler. Teşekkürler. Dur bir, bir iki tane dire- direkt sıradan gidelim. Tırışka.
Tırışka. Ya o biraz daha değişik bir şey ya. Bizde pek fazla kullanılmıyor o tırışka.
İşe yaramaz anlamına geliyor.
A- aynen ama biz pek kullanmıyoruz. Edirne Uzunköprü'de biz kullanmıyoruz yani.
Ha, aynen. Peki yani kopil.
Kopil kızana derler. Kızan da çocuk.
Aynen doğrudur. Ee, bıldır.
Bıldır. Bıldırı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Daha diyorlar hani bıldır, bıldır gelmişti falan filan. Yani geçen sene anlamına geliyor.
Bıldır gelmişti. Geçen ee, o duymadım. Uzun...
Evet, son olarak şunu soruyor sana. Mokar.
Mokar. <laughs> Mo- Mokar birazcık daha şey abi. Hani
Gerçi o da bir hayvan ismi ama anlamı da var.
hayvan ve başka bir şey anlamına da geliyor. Ay, söylemek istemiyorum cinsel.
Ne biz öküz, öküz olanı <laughs> bilelim.
<laughs> Aynen öyle.
Hemen başlayalım birinci soruyla.
Hı.
Bızıklamak.
Zıplamak, kurcalamak.
Aynen abi, doğrudur. İkinci sorumuz tospa.
Ne?
Tospa.
Tosba.
Aynen tospa.
Tosba kaplumbağa değil mi?
Aynen abi doğrudur. Hayvan ismi. Üçüncü sorumuz aydamak.
Heh.
İşte işin rengi değişti mi?
Şimdi bunu biliyorum ama hani nasıl anlatacağımı şöyle aydamak.
Birçok şekli var yani.
Aydamak yani e, hacılamak, kaybetmek, aydamak, işi bitirmek.
Yok, araba sürmek anlamına geliyor abi aydamak.
Yani Allah Allah.
Tabii.
Ne bileyim aydamak hani diyorlar ya şu aydadım onu bilmem ne deyince anladım.
Yani derler yani sen baban araba aydıyor mu falan diye.
Yok bilmiyormuşum demek ki.
<laughs>
Olabilir.
Abi dördüncü sorumuz abi Taliga.
Hiç duymadım.
Taliga duymadın mı?
Hiç duymadım.
O at arabası.
At arabası.
Tabii.
Tamam. Ama soruları zorlaştırıyorsun. Evet.
O zaman iki tane kolay sorayım abi sana.
Yo yo normalini söyle.
Kayıntı. Kayıntı.
Kayıtı yemek tabii.
Yemek aynen. Ee, farımak.
Ne?
Farımak.
Yok.
Çok farıdım derler. Farımak.
Yok.
Duymadım abi. Bu da terlemek anlamına geliyor.
Hı hı.
Bir tane daha sorayım abi sana. Pale.
Pale. Yok.
Bu da mı duymadım?
Duymadım.
Bu pale de genç çocuk anlamına geliyor. Tıfıl ufak anlamında.
Ya anladım. Yani cimcime gibi bir şey yani.
Evet. Aynen. Çok teşekkürler abi. Bu arada kolay gelsin.
Rica ederim. Hayırlı işler.
Evet arkadaşlar, Mustafa abimizin dükkanına geldik. Şimdi Trakya şivesi ile ilgili kullanılan kelimelerden beş tane soracağız kendisine.
Evet, hoş geldiniz.
Merhaba Mustafa abi, kolay gelsin bu arada.
Merhaba, sağ ol, teşekkür ederim.
Abi gelmişken sana soru soralım. Abi bızıklamak.
Kurcalamak diye biliyorum ben ama
Evet doğrudur abi. Taliga.
Taliga araba diye biliyorum. Taliga araba olması lazım.
Doğrudur abi, at arabası.
Evet, at arabası, araba, aydamak.
Ee, aydamak.
Yürümek, gitmek gibi, koşmak gibi bir şey yani.
Aynen doğrudur abi.
Aynen.
Sürmek anlamında.
Evet, sürmek anlamında doğru.
Ee, farımak.
Parmak yani artık sıkıldım bunaldım gibi bir anlama geliyor.
Ya doğrudur. Terlemek anlamına geliyor.
Evet, terlemek anlamına geliyor.
Ee, bir de şey son olarak yani tırışka diyelim abi.
Tırışka, tırışkadan nameler falan diyorlar ama <laughs> yani bana ne bileyim yani tırışka boş iş gibi bir şey yani bu tırışka bu.
O inleyen nameler oldu abi ama. Aynen abi, o da doğrudur.
Ee, şeyleri biz güncel hayatımızda kullanıyoruz ama hani böyle tek tek sorunca bazen aklı evet farklı geliyor ama yoksa bu söylediğimiz kelimeler güncel hayatımızda hep var.
Birden farklı geliyor insana.
Mutlaka cümlelerin arasına koyuyoruz yani bu kelimeleri.
Aynen öyle abi.
Hiç eksik gibi geliyor zaten bizim anlatırken Trakya şivesinde biz bunları farkına varmıyoruz ama dışarıdan başka bir e, yöresel yerlerden geldiklerinde biz bu konuştuklarımızda onların dikkatini çekiyor.
Cümlenin içinde olmadığı zaman insana farklı geliyor.
Ama biz normal güncel hayatta bunları kullandığımız için bize farklı gelmiyor. Unutuyoruz bile aslında ne söylediğimizin farkında değiliz ama Trakya arasında konuşursak bunları kendi aramızda mesela e, konuştuğumuzda ne söylediğimizi biz çok iyi anlıyoruz.
Aynen abi, doğrudur abi.
Senin dediğin gibi farımak olsun, işte aydamak olsun, e, ne bileyim tırışka olsun, pizlenmek gibi vardır bizde, içmek gibi falan.
Evet. Aynen, tırışka olsun. Yani içmek anlamına.
Yani böyle biz bunları nedense e, bir ortamda bir araya geldiğimizde muhabbet koyulaşmaya başladığında biz bunları hep kullanıyoruz ama hani tek tek böyle kullanmıyoruz. Cümlelerin içine hep böyle serpiştiriyoruz bunları.
Tek tek olduğu zaman çok farklı geliyor zaten.
Farklı geliyor. Biz bile bazen afallayabiliyoruz. Yoksa biz bunları hep güncel hayatımızda falan konuştuğumuz şeyler. Başka yani aklımıza gelen aslında çok var.
Var var abi, çok kelimeler.
beş taneyle on taneyle sayılı değil. Belki de yüzlerce kullanıyoruz biz e, Trakya şivesinde. Çok kullandığımız cümleler, evet kadam var mesela bizde.
Aynen, tosbağa var.
Aynen var bak ya hep bunlar işte diyorum ya şeyde konuşmaya başladığımızda e, aklımıza geliyor ama şimdi düşünsek pek aklımıza bir şey gelmiyor.
Kaplumbağa.